Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, sohbetimiz evimizi, hanemizi, kendimizi büyüden, sihirden ve cinlerden koruma altına alınacak bir uygulamayı sizlerle paylaşacağız. Bu uygulamanın şartları nelerdir? Uygulama hangi gün yapılmalı? Ve evimizde olan kıymetli kardeşlerim, büyü ve musallatı tesirsiz hale getirecek uygulamadan bahsedeceğiz. Uygulamayı nasıl kullanmalıyız? Uygulama yapılırken nelere dikkat edilmeli? Öncelikle buna dikkat edilmemiz lazım. Evet kıymetli kardeşlerim, öncelikle bu tılsımı evin girişinde duvara silik bir kalemle çok da görünmeyecek şekilde üst tarafa doğru çizmeye başlayacağız. Çizerken de yedi defa, evet, sağ elimizin şehadet parmağını kapının sol alt kısmına koyarak Ayet-el Kürsi'yi okumaya başlayacağız. Yo, yukarı doğru. Parmağımızı hareket ettireceğiz. Soldan yukarıya doğru ve yukarıdan kapının sağ tarafına aşağı doğru, o şekilde kapının eşine gelirken sola doğru bir çizgi çizer gibi Ayet-el Kürsi tam sonuna gelirken bitireceğiz. Bunu yaptıktan sonra kıymetli kardeşlerim, silik bir kalemle de bu tılsımı yazmaya başlayacağız. Ve tılsım bittikten sonra yedi defa Ayet-el Kürsi'yi okuyacağız ve kapıya nefes edeceğiz. Arkasında kıymetli kardeşlerim, Cin suresini bir defa okuyup kapıya nefes edeceğiz ve evin içine doğru yürümeye başlayacağız. Sonra elimize bir su bardağı alıp içme suyunu dolduracağız. Üç defa Ayet-el Kürsi, üç defa Felak, Nas ve bir defa Fatiha-i Şerifi suya okuyup o su ile Camlarını sileceğiz. İşlem bittikten sonra kapıyı kapatıp Hasbunallahu ve ni'mel vekil deyip kapı koluna nefes edeceğiz. Arkasında Bismillahi ya kafi, Bismillahi ya kafi, Bismillahi ya kafi üç defa okuyacağız ve arkasında Hasbunallahu ve ni'mel vekil üç defa okuyup kapı koluna tekrar nefes edeceğiz. Ve kapıyı yarım saat boyunca açmayacağız. Yarım saat sonra kapıya Bismillahirrahmanirrahim diyeceğiz. İçeri girdikten ilk adımı attıktan itibaren Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin deyip selam vereceğiz. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin deyip işlem bu kadar kıymetli kardeşlerim. Ve evimize büyücü dahi yanaşamaz. Cinler, musallat, hiçbir büyü artık o eve tesir edemez. Evin içindekiler herkes artık koruma altına alınmış olacaktır. Bu tılsımın görselini yayından evvel resmini ekranda paylaştık. Videoyu açmadan ilk olan görüntüde o resmi alabilirsiniz. Selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun.